Yeni bölümümüzden merhaba. En son burada şeytan şamanı öldürmüş, av görevini tamamlamıştık. Yüzdemiz 38,5'a gelmiş hemen hemen. Şimdi şu envanterdeki ıvır zıvırları yine boşaltarak bir başlayalım. Biyoloğu verelim. Güzel, 2 kaldı. Şu bir taşı geliştir de şu elmaslarla hallolur. BK'ları da okuruz. 9 taneden 6 tane alabildik. Gayet güzel. Şu günlük koru da hemen alayım. Kaç oldu? 4 olmuş. 40 yeme bir sersemlikli kaplan kalkan var. Bunu satın alacağım ben. Baktım en ucuz sersemliler 1 won'dan başlıyor. Bir alalım. 80'e falan pazara atarız. Daha sonra hani satılmazsa basmayı falan deneyebilirim. Ben ayarlayana kadar almışlar ya. Kaçırdık. Neyse, sağlık olsun. Pazar kuruyorum. Şöyle hemen göstereyim. Simyamız var, 1.96'ya attık. Şunları onlusunu 12.5'tan attım. Elmaslar 7M 100K. Cennetler 8M 800K. Geçit bilet 21M. Başka da şu var 25M'e 20 şeytanlı. Böyle bir pazar oldu. BK'ları okuyalım. Öfke başarılı oldu. M6 oldu. Havada 5 BK kaldı M7'ye. Lisan'ın daha süresi gelmemiş, sorun değil. Güzel, bu ikisi de geçti. Şamanınkileri de okuyalım. Sunzi'yi almayı unuttum. Bunun da süresi gelmemiş zaten. Kutsamada olmadı. Deponun şifresini değiştiriyorum. Yeni bir depo bonusu gelsin. %1 hayat puanı diyor. Son kez bu 60 kaskların oraya geldim. Kurbağa dili de düşüreceğim. Düşen kurbağa dili kadar basacağım. Yani kaç tane olursa bu videoda basarım. Hani olduğu kadar, olmazsa da artık o 2 tane artı 8 ile yetineceğiz. 2 tane kor tamamladım. Yeni görevi aldım geldim. Devam edeceğim. Şu anda 3 tane kurbağa dili oldu. ETP'ler bitti. Şu anda 9 tane kurbağa dili var. Bunu en azından 10'a tamamlayalım. Şu korku maskelerini de artı 4'e basarız. Sonra da bir deneyebiliriz. Evet, 7 tane artı 4 korku maskesi oldu. Bunlar da çok ümidim yok ama hani belli olmaz bu işler. Sonuçta şans. Deneyelim bakalım. Toplamda da şöyle 200'lü bir bilinmeyen ilaç almıştım. Onu bitirmişiz. Yani 100 küsür tane denemiş olduk böylelikle. Şunları basalım. Güzel. 3 tane artı 5'i aldık.
Siz de geçseydiniz iyiydi ya. Bu <laughs> 4 tane artı 5 olur muhtemelen. Bunlardan bir şey çıkarabileceğiz mi? Birinci yandı. Bir tane artı 6 aldık. Bir tane daha aldık. Sen de geç. Güzel. Şimdi 3 tane artı 6'dan 2 tane artı 7 alırsak tamam. Bir tane artı 8 deneyeceğiz en azından. Güzel. 2 tane artı 8 deneyeceğiz. Bir tane artı 8 alırsam 7 taneden bayağı iyi bu arada. Hadi bakalım. Bu yandı. Sen geçer misin? Sen de yandın. Ve artık artı 9'a denemeyeceğim. 2 tane artı 8 korku maskesiyle idare edeceğiz. Bir tanesini şey yaparım. Efsunlamaya çalışırım. Diğerini de vakti gelince yine efsunlayıp hani hangi haritada lazım olursa onun direncini getirmeye ve kullanmaya yönelik bir yol izleriz. Hani 120 tane falan tahminimce artı 4 korku maskesiyle denemişimdir şimdiye kadar. Hani elde edebildiğimiz bu oldu. Şöyle pazar çarını açtım. Satılan şeyler de var 66 emlik falan. Ama şu Sunzi'leri toplamak için açtım bunu. Çünkü şamanda kalmadı. 2 M de şu anda nispeten uygun bir fiyat bunun için. Şunları toplayalım. Şamana verelim. 10 tane almışım. Yani bir süre idare edecek bizi bu. Zaten sanırım 14'tü şu anda liderliği şamanın. 6 tane geçerse bitecek. Bunların yetme ihtimali de var. Şimdi biraz metin keselim. Şöyle bir etkinlik başladı. Yutnori etkinliği. Hem kayın kütüğü düşürürüz hem şeylerim ETP görevim yine yenilendi. Onu tamamlarız. Ve EK düşürürüz. Yani farmlamış olalım biraz. Şuradan da şeyi kaskları parçalayınca oldu. Korumu da alayım. Bir süre farmlayacağım. Metinlerimizin yeni görüntüsü de bal kabağı şekline bürünmüş. Bir 9 kuyruk kesiyorum. Şöyle 4 tane metin kestim toplamda. Bunda da 4'tü 9 olmuş. 5 tane de bundan düşmüş. Yani bir metinde yaklaşık bir tane düşüyor bu şeyden. Neydi, kütük müydü? Kayın kütüğünden. Bu şekilde biraz devam edebilirim. Bu metinle son vereceğim kesme işine.
Yaklaşık şöyle 5, 10, 15, 20, 25 tane falan metin kestim. Belki daha fazla. Hiç düzgün BK düşmedi desem yeri yani. Ruh vuruşuyla kılıç çevirme. Güçlü beden, dehşet, kutsama var. Hep çerçöp düştü. Ama şu şeyi tamamladık. Yutnori'yi. En azından bir kere oynamaklık şey oldu. Üstüne 6 tane oldu. ETP görevim de bu metinle biter herhalde. Ama bitmedi sanıyorum. Neyse ben bir metin daha keser. Şu ETP görevini de tamamlarım. Sonra şu oyunu oynarız. Bakalım nasıl. Oynayalım bakalım şu oyunu. Bu arada şunları göstermeyi unuttum herhalde. 4 tane de artı 4 taş düştü. Şu ikisi fena değil. Şu oyunu bir başlatalım. Bir oynayayım ben. Oyunu kendi bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışayım. Şu Do, G, Geol, Yut, Mo bunlar 1, 2, 3, 4, 5 gibi düşünün. Bu 1 eksi 1 gibi. Şimdi mesela Mo seçtiğimde olasılığını arttırıyorum Mo'nun. Ne geldi? Geol geldi. 3 tane ileri gideceğim. Bu taşımı 3 hamle yaptırtıyorum. Şu ok işaretli olan kısımlara gelince kısa yoldan ilerleyebiliyoruz. O az önce benim taşımın üstüne geldiği için beni başlangıç noktasına gönderdi. Yani şu anda ben çok kötü <laughs> oynuyorum yani anlayacağınız. Adam ağzımıza sıçıyor. Bu bitirdi bile zaten. Yani bildiğin çöp ettik. Ama şans faktörü biraz fazla bunda. Bitti oyun. Bronz Yutnori paketi aldık. Bundan bir daha çıkabiliyormuş Yutnori oyun tahtası. Ama 50k çıktı. 206 tane burada taş olmuş. Satılacak taş. Şeyler hariç. Artı 3 ve artı 4'ler hariç. Ya bunları 1M'den pazar kurmayı deneyebilirim. 120 M'lik bir satış olmuş pazar karakterimizde. Yeşil fasulyelerden 20 tanesi satılmış. 40 tanesi duruyor. Madenler falan gitmiş. BK'lar gitmiş. Çok da şey yok. Yeni satılacakları aktaralım. Paranın da tamamını alayım buna. Hava kılıcı düşmedi, mecbur alacağız. 12M 888K en ucuz. Herhalde öfke vardı elimde bir tane.
Kuruyorum bir pazar daha. Şunu 1 won 88 M'e indirdim. Yani fiyatı çok düşüktü. 1.96'dan atmıştım o yüzden. Şimdi çıkmış 1.87 en ucuz. Satılsın diye 1.88'e attım. Şamanın BK'ları okuyalım. Yan çarında taşlar. Bu taşları da pazar kuracağım. Kutsama, madencilik, Sunzi, bir ejderha yardımı lazım. Evet. Başlayalım. Kutsamanın süresi gelmemiş. Madencilik oldu. Sunzi olmadı. Ejderha yardımı olmadı. Bunun günlük koru da ejderha taşını geliştir gelmiş. Bakalım şunlardan açarak belki yapabiliriz. Aynen, elmas geldi. Şöyle arındıralım. Başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Korunu aldık yine de. Şöyle taşları da tanesi 1M'den kurdum bakalım. Satılırsa güzel olur. Yani 800K'dan alınır yazanlar falan oldu. 1M'den satılır herhalde. Bir arkadaş da bana zaten birkaç gün önce söylemişti. Hani ben 1M'den sattım, sen daha düşükten satma diye. İnşallah 1M'den gider bunlar. Bunun BK'larını da okuyalım. Biyoloğunu da veririz sonra. Havanın süresi gelmemiş. Öfkede başarılı oldu. Lisan da başarılı oldu. Şunu da kabul etsin. Güzel, son bir kaldı. Bu güzel etki yaratacak bize bitince. Pazarları yeniledim. Şunda 60 emlik falan bir satış var. Bunda da 40 tane taş satılmış. Şimdi şamanın yan karakterinde pazar kurulu. Ben tek başıma biraz görevlere falan bakayım dedim. Şöyle listeden baktım. Buna tekrar bir ilaç temin etmem gerekiyormuş. Kabul edelim. Ne diyor şeyde, listeden bakıyorum. Birinci köye gideceğim şimdi. Zor maymun zindanı bitkisi istiyordu aynen. Aslında var bende de şeyde, yine o da şamanın yan karakterinde durduğu için gideyim, hem lord'u kesmiş olurum bir tur. Şöyle bir tur keselim hemen. Görev tamamlanır. Ama gelmişken hepsini keserim. Hani yumurta falan düşürürüz. Şununla zaten görevi halledeceğiz. Hemen CH'leri de temizleyeyim. Maymun yumurtasını da aldık. 2 tane de madalyon. Devam edeyim. Buradan da bir madalyon aldık. Toplam 40 tane madalyon olmuş. Bunları satabiliriz aslında. Yani illaki para ediyordur at madalyonu. Verelim ilacını. 4,5 milyon mu? 4 milyondu galiba. Şey verecek. Aynen, statüyü atlattı bize. 75 yaptı. Bir görev bakayım. Casusu bul görevi var. Bu da böyle her bayrağın birinci köyüne gidip balıkçıya tıklayacağız herhalde. Öyle bir görev. 5,5 milyon ödülü var. Bunu da halledivereyim.
Aynen. Bu 5,5 milyonu verdi. %93 oldu. Hemen bir görev daha bakayım. Büyülü buz parçası toplanan bir görev varmış. 6 milyon ödülü var. Yani şeyde biraz uzun sürebilir o 50 tane büyülü buz parçası topluyormuşuz büyülü buzlardan. Yine de alacağım o görevi. Gerekirse hani otomatik ava koyarım. O şekilde hallederim. 65'lik metin kesince de olabilir bu arada. Bir denerim yani. Yapacağım onu da. 6 milyon veriyormuş. Böyle bir tanesini birlikte keselim. Hemen düşüyor mu görelim yani. Hemen düşmüyormuş. Şeyler gibi herhalde, o örümcek gözü gibi. Biraz uğraştırabilir bu. İyi, ikişerli düşüyormuş en azından. 25 tane düşüreceğiz bundan. Metin keserek yapmaya karar verdim ya. Çıktıkça onları keserim böyle çevresindekileri. Böyle sanki daha faydalı olur. Canavardan koruyan taş artı 4 düştü metinden de. Güzel. Gideyim bari bir de ETP görevini alayım ya. Biz farma döndük. <laughs> Şu kask da 2 kanamalı çıkmış. Yani ninja kaskını satamadım bu kanamalı olan. 3 kanamalı mı 5 kanamalı mı ne? Satmaya çalışıyorum, gitmiyor. Belki bu gider, yine atarız pazara, deneriz. Tamamlandı sonunda. Ya metin kesmeyi bıraktım sonradan düşmeyince. Kendim geldim otomatik hava koydum, öyle düşürdüm. Son 10 tanesini de hızlı hızlı keserek düşürdüm. Şunu teslim edelim. Yüzdemiz zaten 99.79 oldu. Yani neredeyse seviye atladık. Ama yine de görevin ödülüyle atlamış olacağız. Verelim bakalım. Ha, bunu bir de götürecekmişiz. Verelim şuna. Güzel. 60 yaptı bizi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de savaş kağıdı verdi. Depodan korku maskemize geçiş yapabiliriz artık. Şöyle 20 şeytanlı ve 15 şimşekli kasklarımız da var ama bunlar artı 0. Hatta mesela şunu artı 1 yapayım. Artı 1 olarak dursun. Şu kaskı kullanacağım. 79 defans. Bu 65 defans. 14 defans oradan geliyor. %9 da bloklama veriyor. Güzel. Bunu da satarız artık. Artı 8 korku maskemizi kullanalım. Yani artı 9 istiyordum ama başaramadık o konuda. Yapacak bir şey yok. Şu da şimdilik depoda dursun. Bunu aslında satabiliriz ya. Bir bakarım fiyatları falan iyiyse satarız. 2 tane artı 8 tutmamıza gerek yok şimdilik.
Pek bir şey satılmamış en son baktığıma ek olarak. Şunlardaki paraları bir alayım. Bu bölüme de böylece son verelim. Bir sonraki bölümde şu 60 olunca gelen görevleri yaparız. Kötü ruh falan ödülü olan görevler. Aynı zamanda sağlam da tecrübe veriyorlar. Yani hızlı bir şekilde 61 yapar o görevler bizi diye düşünüyorum. Onun dışında biyoloğun sonuncusuydu. Hani kabul ederse biyolog görevimiz de son bulacak. Bir sonraki göreve geçeceğiz. Ama onları artık bir sonraki bölümde yaparız. Şimdilik görüşmek üzere diyelim.